Merhaba arkadaşlar, ben leaflook. Hatta günaydın arkadaşlar, ben leaflook. Ee, bugün bir vloga başlıyorum. Yine günlük bir vlog yapmaya çalışacağım. Şimdi bugün günlerden pazartesi ee, ve ben aslında yeni uyanmadım. Ben uyanalı bayağı oldu. Ama aklıma video çekmek daha yeni geldi. Her neyse, dedim ki böyle e, bir günümü anlatacak. Niye böyle salakça bir takipte bulunuyor beni anlamadım ama kamera şu an çok saçmaladı. Heh. Böyle bir günümü anlatacak, e, sizlere ne yaptığımı, çünkü çok fazla soru geliyor. Abi ne yapıyorsun da bu kadar çok çalışıyorsun, ediyorsun vesaire diye. E, bunları anlatacak bir video çekmek istedim bugün size. Şimdi bugünkü planımı e, anlatacağım size. Ben genelde sabah uyandığım anda e, direkt plan yapmaya başlarım. O günkü günlük planımı yapmaya başlarım. O evi de birazcık ofise çevirdim bu arada. Yani şu an koltukları moltukları attım. E, iki tane falan, şu an tabii iki tane, üç tane masa var. İki tane bilgisayar var. Batıkan burada çalışıyordu ya da gelen giden işte arkadaşlarım vesaire. Şimdi planımızı yapalım bakalım. Bugünkü günlük planımızı. Benim defterim nerede? Defterimi bulmam lazım tabii önce. Her şeyi her yere attığım için defteri bulmakta birazcık heh, buldum. Defter tutuyorum ben arkadaşlar. Şimdi size tabii ne iş yaptığımı vesaire de anlatacağım ama <clears throat> ondan önce e, kendi işlerimi bitirmem lazım. Çünkü gerçekten soranlar olmuş ve gerçekten çok sağ olun. Hani bu kadar ilgi çekeceğini düşünmüyordum. Şimdi Batıkan'ın bilgisayarına oturalım bakalım. Tabii bu bana fokuslansa çok güzel olacak. Arkadan ışık geldiği için birazcık karanlık çıkacağım. Azıcık bekle, e, yani beni birazcık karanlık göreceksin. Şöyle bir büyük bir defterim var. Ajanda. E, ajandam var. Ben her sabah uyandığım zaman e, ajandama girerim. Yapılması gerekenleri yaparım. Yani bu kadar karanlıkta bile beni çekiyor kamera. Çok mutluyum. Şu an ev birazcık dağınık. Hiç bakmayın çünkü gerçekten evle vesaire uğraşamıyorum. Haftada bir gün annem gelip sadece temizliyor, ediyor vesaire şey yapıyor. Ben pek uğraşamıyorum açıkçası. Şöyle de- deri kaplı falan böyle kahverengi deri kaplı bir defter açılıyor şu anda. <clears throat> Tamam. Şimdi ee, bugün ne yapılacak? Bugün yapacağımız şeyleri ilk başta not alıyorum ben. Böyle bir başlangıcım var güne. Ee, elimde liseden kalma bir kurşun <laughs> kalemim var. Uçlu kalemim var. Şimdi öncelikle bugün yeni bir müşterimiz var. Ee, daha doğrusu cuma gününden, perşembe gününden bir müşterimiz var. Onun için içerik çıkılacak. İçerik e, planlaması yapılacak sosyal medya hesapları için. E, ben buraya şimdi not alayım. Kendi bildiğim gibi. E, bilmem ne beye. İsmini söylemeyeyim buradan boşu boşuna. E, içerik planlaması. Yazım birazcık da kötüdür bir de. E, pazartesi tabii bugün. Pazartesi yapılacaklar. Bu en geç salı günü teslim edilmesi gerekiyor bunun. E, onun dışında e, bilmem ne hanımla görüşülecek. E, iş görüşmesi var. <clears throat> E, onun dışında bir bilmem ne Mesaj geldi. Batıkan şu an, evet, Batıkan gerekli içerikleri atıyor. Helal olsun. Bak çocuğa da çalışma şeyini, aşkını yakalattırdım yani. Sabahın bu saatinde hemen uyanıp o da şey yapıyor. Şu an burada değil, annemlerde kalıyor depremden beri. Ee, neydi? Heh. Ee, bilmem ne B'ye e, web sitesi. Web sitesine başlanacak. Başlanacak. Ve bilmem ne B'ye sunum yapılacak. Evet. Bugünkü programım birazcık boş gibi gözükse de aslında programım bugün aslında yani e, ben bunları böyle kısa not aldığım için birazcık tabii şey gelebilir size. Boş gelebilir. E, bu benim kendi not alma stilim olduğu için size boş gelebilir. Aslında çok dolu e, bir program. Şimdi şöyle, ben sosyal medya ve dijital reklamcılık yapıyorum. Yani benim şu andaki mesleğim bu. <clears throat> Aslına bakarsanız e, bu şey olarak geçiyor. üç yüz altmış derece reklam ajansı olarak geçiyor. Benim yaptığım iş şu anda üç yüz altmış derece bir reklam ajansı işi yapıyorum ben. E, şöyle ki şimdi burada verdiğimiz hizmetler neler? Bunlardan size bahsedeyim. Belki ileride hani kendisi bir şekilde bu yola girmek isteyen arkadaşlar varsa, bir şeyler yapmak isteyen arkadaşlar varsa onlar için e, belki tüyo olur, bir şey olur. <clears throat> Ben nasıl başladığımı vesaire de anlatacağım ilerleyen bölümlerde tabii. Çünkü bununla ilgili gerçekten istek gelmiş, çok istek gelmiş. İşte nasıl başladın, ne yaptın, neler gerekli, ne yapıyorsun, ne ediyorsun bunlarla ilgili vesaire. Detaylı detaylı anlatacağım ben ama ilerleyen bölümlerde anlatacağım. Hem böyle günlük vlog yapa-, e, tarzında olacak. Hem de böyle bu günlük vlogların arasında size işte ne yaptığımı, neler yaptığımı, nasıl olduğunu vesaire anlatacağım. Bunları dışarıda Udemy'de falan ücretli veriyorlar arkadaşlar. <laughs> Ya bu eğitimleri vesaire ya da insanlar kendi tecrübelerini vesaire böyle Udemy'de, e, ücretli bir şekilde sunuyorlar size. Ben bunu buradan ücretsiz yapacağım. Like atsanız bana yeter. Çok destek olmak isteyenler de varsa, e, katıl butonuna basarak kanala üye olabilirler. O da bir destek sonuçta. O da bana para kazandırıyor, e, bir yerde. Şimdi şöyle, e, işlerime girmeden önce kahvemi alayım da bari öyle konuşayım ya. Ananı sikeyim. Süper box'ım düştü. Beni kaybetti kamera. Kamera buradayım ha. Çok ani hareket ettirince kaybedebiliyor. Hı. Şimdi anam, ben şunu şöyle elimde tutacağım ama bir dakika. Hemen hemen tripod ayarlayayım. Bir saniye. Hı. Tamam. Tripodu şimdi açmakla uğraşamadım valla. Şey olarak tuttum.
Ee, takipten de çıkarttım beni. Direkt böyle otomatik bir şekilde bana baksın. Ne anlatıyordum ya? <clears throat> Ha, şimdi e, işlerime başlayacağım. Şimdi şöyle e, biz sosyal medyada e, işletmelerin işte hesaplarını oluşturuyoruz. E, işletmeler için reklam kampanyaları, reklam stratejileri ve işleri nasıl büyütebileceğini, sosyal medya üzerinde nasıl büyüyebileceklerini düşünüp taşınıp ona göre onlara içerikler ve reklamlarla destek oluyoruz. Tabii bu artık eskisi gibi değil yani. Sonuçta eskiden ben de e, YouTube kanalımda reklam yapardım. Mesela atıyorum işte oyun reklamları vesaire. Çünkü hani biz oyuncu tayfa olduğumuz için oyun reklamları falan yapardık. Bu tarz reklamlar değil tabii ki de. Hani bunların çok detaylı analizleri, çok detaylı stratejileri vesaireleri var. Onlara hiç girmiyorum. Hani bunları özel olarak detaylı detaylı da anlatmayacağım bu arada. Hani çünkü yaptığım işi sonuçta <laughs> çok detaylı anlatırsam da bu sefer rakip oluşturabilirim kendimi. İşletmeler için e, sosyal medya desteğimiz ayrı. Sosyal medyada işte sayfalarını büyütüyoruz. Müşteri çekiyoruz daha çok. Sayfalarını büyütmek değil de bizim amacımız müşteri çekebilmek. O, e, olabildiğince müşteri çekebilmek. Çünkü bir işletmenin takipçisine veya işte beğeniye ihtiyacı olmaz. Onun yerine güzel yorumlara ve gerçek müşterilere ihtiyacı olur. Biz bunu sağlamaya çalışıyoruz. İnsanların önüne bunu çıkartıyoruz vesaire. Düz reklamcılık olarak görebilirsiniz. Tabii bunun yanında sosyal medya hesaplarını da aktif tutarak e, gerekli işte paylaşımlarını vesairesini sağlıyoruz. <clears throat> Onun dışında üç yüz altmış derece dedim ya ben size, üç yüz altmış derece bir reklam ajansıyız biz aslında. O da şöyle ki e, dijitalde bir işletmenin ihtiyacı olabilecek her şeyi sağlıyoruz biz onlara. Web sitesi mi ihtiyacı var, yapıyoruz. S E O ihtiyacı mı var, onu da yapıyoruz. Kartvizit mi istiyor? Kartvizit de yapıyoruz. Baskısını mı istiyor? Onu da yapıyoruz. Atıyorum işte antetli kağıt mı istiyor? Poster mi istiyor? Bilmem ne mi istiyor? İşte grafik tasarım, web tasarım, e, sosyal medya, sosyal medya reklamcılığı, dijital pazarlama, e-ticaret falan filan her şeyde dijital e, ortamda bir işletmenin ihtiyacı olabilecek her şeye hizmet veriyoruz. <clears throat> Ben bu işe nasıl başladım? Şöyle başladım. E, bundan tabii tam bir sene önce, tabii daha gerisi de var, temeli de var bu işin de. E, bir sene önce vesaire e, ne oldu? Dedim ki hani böyle böyle bir şey yapayım işletmeler için. E, sosyal medya desteği vesaireye başladı ilk başta. <clears throat> Hani işletmeler için sosyal medyanın önemini vesaire anlatmak e, gerekiyordu ve ondan sonra bu pandemi süreci girdi zaten olaya. <clears throat> Pandemi sürecinde insanlar sosyal medyanın gücünü anladılar gerçekten. Dijitalin gücünü anladılar gerçekten. Hani biz bunu hep anlatmaya çalışıyorduk falan ama e, pandemiyle birlikte maalesef kötü bir şekilde tecrübe ettiler ve gerçekten insanlar bir şekilde yöneldiler. Özellikle işletmeler bir şekilde yöneldiler. Çünkü dükkanlar kapatıldı, bilmem neler yapıldı. Bu sefer e-ticaret artmaya başladı. İnsanlar müşteri bulamaz oldu. Veya atıyorum en basitinden şöyle bir örnek vereyim. Ee, bir berber, berbersiniz, berber dükkanınız var. Pandemide berberler kapatıldı. Arkasından berberler açıldığında insanlar berbere gitmeye çekiniyorlar şu anda. Ben bile mesela bir berbere giderken, ki hep aynı berbere giderim, yine de çekiniyorum gitmeye. Doğru mu? Hepimiz şu anda çekiniyoruz. <clears throat> Ee, ve biz bu berberlere şöyle bir destekte bulunuyoruz.
Berber diyor ki mesela bana, abi diyor ben diyor ee, işte buradaki bütün önlemlerimi alıyorum. Haftada bir burayı dezenfekte ettiriyorum ya da işte her gün dezenfekte ettiriyorum. İşte her kullandığım şeyi bir daha kullanmıyorum bilmem ne. Hani çok temizim ben diyor. Bizim dükkanımız aşırı temiz, aşırı iyi ama insanlar gelmekten çekiniyorlar. Bunu ne yapacağız? Nasıl insanlara duyurabiliriz? Dediklerinde devreye biz giriyoruz işte. Biz e, bu berberin bu davranışlarını insanlara gönderiyoruz. Diyoruz ki bak bu berber var, bir tane berber var. Pandemi dönemi falan filan ama bu adam çok temiz. Bu adam çok işte şey yapıyor. Yani bütün kurallara uyuyor, bütün önlemlerini alıyor. Hayatta maskesini çıkartmıyor. İşte bilmem ne falan filan. Biz bunları insanlara sunuyoruz. Bizim amacımız buradaki bu. Bu ilk video olacağından da çok da dışarıda çekim yapamayabilirim. Sadece konuşacağım. <coughs> Bir de daha yeni uyandım bari. Yani ben işlerimi gerçi sabahki işlerimi bitirdim de ondan sonra açtım videoyu. Çünkü şu an saat on falan olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. on on buçuk olması lazım. Ben zaten yediden beri ayaktayım. Ee, sabahki programımı bitirdim. bir iki saat dedim böyle bir video video çekeyim, bir şeyler yapayım. Ondan sonra e, kaldığımız yerden programımıza devam edeceğiz. Ee, işte biz burada bu işe yarıyoruz. Bu işi yapıyoruz. Ondan sonra e, tabii ben böyle bir açık gördüm bu sektörde. Gerçi sektörde bir açık yok aslında. Binlerce reklam ajansı var. Binlerce dijital reklam ajansı var. Ee, İzmir'de sadece yani bir de bu. İstanbul'u falan filan düşünmüyorum bile yani. Ee, onun dışında ben şöyle bir e, atılımda bulundum. Küçük ve orta çaplı işletmelerle başladım ben ilk başta. Küçük ve orta çaplı işletmelere bu hizmeti verdik. E, küçük ve orta çaplı işletme deyince normal olarak büyük firmaların veremeyeceği, verebileceği rakamları veremiyorlar e, hizmet olarak. Ve biz de rakamlarımızı birazcık daha düşük tuttuk. Şuna göre düşük tuttuk. Küçük ve orta çaplı işletmeye göre yaptık biz bunu. E, onlar da sosyal medya hesaplarının ve işte müşteri sağladığını vesaire görünce e biz de bunları da görünce ve biz de yavaş yavaş zamlarımızı yapmaya başladık. Yani biz de bu şekilde para kazanıyoruz. Sonuçta hepimiz para kazanmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hepimizin bir pazarlama stratejisi, hepimizin bir satış stratejisi var. Umuyorum. Yoksa da yapın kendinize bir şeyler. Ondan sonra <clears throat> dedim ki işin yazılım boyutuna girelim ve grafik tasarım boyutuna girelim. Çünkü ya tamam dijitaldesin ama mesela şöyle oluyor. Bir içerik üretilecek. İçerik üretmek için bir grafik tasarımcıya ihtiyacım var. Grafik tasarım konusunda birkaç arkadaşımdan yardım aldım ilk başta. Ee, ondan sonra onlara baka baka ede ede vesaire kendim burada YouTube'dan öğrene öğrene bilmem ne yapa yapa Photoshop'u da çözdüm. Photoshop'ta e, kullanmaya başladım. E sadece grafik tasarım Photoshop değildir ve benim senelerdir e, video montajım olduğu için, video edit yaptığım için zaten biliyorum, programlara hakim işte After Effects, Vegas Pro, Camtasia bile yani. E, o programları zaten bildiğim için onları da birazcık geliştirdim kendimi. Yani oldu bu sefer e, insanlara aynı zamanda grafik tasarım hizmeti de vermeye başladık biz.
Baktım oluyor yani grafik tasarım işimiz de evet güzel. E, güzel işler gelmeye başladı vesaire. E, ondan sonra dedim ki tamam artık bir yatırım yapmanın zamanı geldi. Birikmiş de birazcık param vardı. E, onunla gittim kamera aldım kendime. İki tane şu an envanterimizde, şirket envanterinde üç tane kameramız var. <clears throat> E, üç tane falan kamera aldım ben. Bu sayede insanlara bu sefer işte, e, işte yaka mikrofonudur, carttır, ışıktır, mışıktır, bilmem nedir, carttır, curttur. İnsanlara video prodüksiyon desteği de vermeye başladık biz. E, yani YouTube kanalı açmak isteyenler, onun dışında kendi firmalarının reklamını yapmak isteyenler, reklam filmi çekmek isteyenler vesaire. E, bunlar için de hizmet vermeye başladık. E, işin içine bu sefer video prodüksiyon ve video montaj editing de girdi. E, ne oldu? Bizim yelpaze başladı açılmaya. <clears throat> Ondan sonra e, dedim ki web tasarım. Yani web tasarım da yapalım. Çünkü işletmeler için önemli olan bir web sitesidir. Herkes burada, buradaki herkes illaki bir işletme web sitesine girer, bakar, inceler. E, ne yaptık? Bir yazılımcı arkadaşlarımızdan destek aldık. Ettik vesaire. Şu an e, bir yazılımcı arkadaşım var. E, çalışan benimle birlikte. E, bir tane grafik tasarımcım var. Bir tane de ben varım. Bir grafik tasarımcı daha var, pardon. Unuttum. <laughs> İnsan kendi çalışanını unutur mu? <laughs> Neyse. Ee, peki işleri nasıl alıyorum? Çünkü birkaç arkadaşım bana Instagram'dan yazdı. Abi ben de bu işleri yapmak istiyorum. İşte İstanbul'dayım, işte Adana'dayım, bilmem nedeyim. Peki müşterileri nasıl buluyorum? Ee, kısmında birazcık e, takıldılar. <clears throat> Evet, en zor kısmı bu işlerde müşteriye ulaşabilmek. Ama en güzel kısmı da bu, bunu atlattıktan sonra, müşteriye ulaşmayı atlattıktan sonra e, müşteriler zaten size gelmeye başlıyor. Şöyle ki e, ilk ben açılışımı yaptığımda çok fazla tanıdığıma çok fazla bedavaya iş yaptım. Bunu size de öneriyorum. E, çünkü burada bir hem öğren-, hem öğreniyorsunuz, e, hem de pişiyorsunuz. Neyi nasıl yapmanız gerektiğini, nasıl neyi yapmamanız gerektiğini vesaire öğreniyorsunuz, ediyorsunuz. E, böyle böyle pişiyorsunuz. Tamam, para almıyorsunuz belki ama ya da çok düşük rakamlar alıyorsunuz. Ben aylık yüz liraya falan çalışıyordum. E, ilk başladım yüz lira, iki yüz liraya falan çalışıyordum aylık. Ha, ama benim oradaki amacım tamamen iyice pişmekti yani. Zaten biliyordum sosyal medya reklamcılığını, cartını, curtunu vesaire. Tabii ki de tecrübem vardı bununla ilgili ama e, birazcık kulaktan kulağa duyulmak gerekiyor. Sen ona hizmet verdikçe, o ondan memnun kaldıkça tık bir arkadaşını arıyor. Sen bir, sen bir işten hiç para almıyorsun mesela. Bir abinin işini yapıyorsun mesela. Bir tanıdığının işini yapıyorsun. Hiç para almıyorsun ondan. Ama o da senin için senin bedava pazarlamacın oluyor.
Diyor ki ya işte bir tane arkadaşla konuşuyor. Ya diyor birader diyor bu diyor fotoğraf falan paylaşıyorlar diyor. Bak diyor buradan müşteri geliyormuş falan filan diyor. Aa diyor bizim diyor bir çocuk var. E, o çocuk diyor bizim yapıyor ya bu işleri. Bak istersen bir tanıştırayım seni. Tık hemen tanışıyorsun. Fiyatını söylüyorsun. Tabii ürkütmemek lazım ilk müşterilerinizi. Önerim budur. E, çünkü onlar da müşteriniz sizden memnun kaldığı anda müşteriniz sizin için çalışan bedava bir pazarlamacıdır. Bunu aklınızdan çıkartmayın arkadaşlar. Bu bütün işler için geçerli aslında. Çünkü işinizi iyi yapıyorsanız ve müşteriniz sizden memnunsa sizi tavsiye eder. E bu bedava sizin için çalışan pazarlamacı olur. Bir tane pazarlamacı tutup ona maaş verip günde elli tane yere göndermektense bir tane bedavadan ve üstüne para aldığınız bir pazarlamacınız olur. İlk başta dediğim gibi çok fazla bedava iş yapa yapa ee, ilk başta çok fazla bedava iş yapa yapa kulaktan kulağa yayılmayı bekledim ben. Kulaktan kulağa yayıldıktan sonra fiyatlarımızı yavaş yavaş arttırmaya başladım. İlk müşterilerimizi ürkütmeyecek şekilde. Ee, sonra kendi fiyat skalamı oluşturdum ve dedim ki fiyatlarımız artık standart. İşte şu da gelse, bu da gelse, bu da gelse fiyat aynı fiyat. Belli bir fiyat e, skalası koyduk kendimize. Bu şekilde devam ettik. Yani müşteri, müşterilere ulaşmak için ilk başta birazcık e, çabalamanız gerekiyor, koşturmanız gerekiyor. İşte her işi yaparım değil de ben bu işi bedavaya yaparım ya da ben bu işi çok düşük ücretlere yaparım tarzında eğer yaklaşırsanız konuya büyük ihtimalle bir iki ay sonra o bedavaya iş yaptığınız adamlar sizi zaten müşteri bulmaya başlayacaklar. <clears throat> Çünkü benim tamamen öyle oldu. Yani üç dört tane yakın arkadaşıma, abime vesaire bedava iş yaptım. Ama onlar da bana benim bedavadan pazarlamamı yaptılar. Bedavaya benim reklamımı yaptılar ve gayet de memnun kaldım şu anda. <clears throat> Yani bu işler böyle. <laughs> Ee, tabii ben sektörün içinde yeniyim. Ee, sektöre yeni giriş yaptım sayılır. En azından sektörün bu tarafına yeni giriş yaptım sayılır. Çünkü ben senelerce içerik üretici tarafındaydım. Bu sefer içerik yine üretiyoruz tabii ama bu sefer daha çok işletmelere yönelik pazarlamaya e, geçiş yaptığımız için sektörün bu tarafında birazcık daha yeniyim. Çok bir profesyonel değilim yani. Çünkü bu söylediklerimi lütfen profesyonel bir bakış açısı olarak da algılamayın veya yatırım tavsiyesi, iş tavsiyesi olarak da algılamayın. Bunlar tamamen benim kendi e, tecrübelerim, kendi yaptığım şeyler. Merak eden arkadaşlar için paylaşıyorum bunu da. Bir de vlog olsun diye bana. İşte burada da bir YouTube kanalıma içerik üretmiş oluyorum. Eee... Yani başka da anlatacağım şu anlık bir şey yok. Devamında işte şirketi nasıl kurdum vesaire gibi e, daha detay konulara gireriz. Birazcık daha böyle vlog tarzına çevireceğim çünkü şu an evde yaptık ama ikinci bölümde, yani ikinci bölüm dediğimde videoyu kapatacağım. Sonra işte çıkarken bir daha açacağım. İkinci video olarak size sunacağım yine. Ee, böyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdi de Gülal out arkadaşlar. Bay bay.